Sıktım.
Şimdi biraz daha sık.
Çek abla.
İyice elinle ovala etrafına iyice gitsin.
Evet, kulak uyuşuyor.
Neredeymiş? Paranın içinde kasaya koymuş.
Şimdi Elif hiç ağlamıyor.
Elif Yaren nasıl hissediyorsun şu an kulaklarını?
Yani yanlışlıkla düşmüş. Kasaya koymamış.
Rahat. Güzel.
İstanbul'da.
Duygularınızı alabilir miyiz?
Mutluyum de.
Yok be abla ölçü alıyoruz şu an.
Ölçü alalım.
Ha ölçü mü?
Evet.
Hemen çıkartalım. Erdoğan gel göstereyim sana.
Birazdan takacağız.
İçeride 14 kişi 14 galiba şu tarafta olduğu için oradan buraya geç.
Elleme. Bu altın mı şey mi öyle?
Yok, bu düşük ayar. Nasıl oldu anneciğim? Hayırlı olsun bebeğim. Kulaklarında küpe var artık senin. Bundan sonra küpeli kız olacaksın.
Nazar boncuklu modeli
Aynadan baktır annesi.
Gel.
Annesi.
olur mu?
Ayna
Aynada bir gör.
Gel.
burada bak be.
Bak. Nerede ayna?
Beğendin mi?
Bak.
Çıkar Muhammed.
Bak bakalım.
Tamam.
Gördün mü?
Aa çok güzel.
Yasin abi mavi anahtarı verir misin?
Çok güzel oldu benim kızım. Artık büyüdü benim annem.
Elif. Elif.
Heh.
El salla.
Heh.